Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimi açın. Bu videoda sizlere Stuckie adlı köpeğin başına gelen akıl almaz bir olayı anlattık, iyi seyirler dileriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin Georgia eyaletinde eşine az rastlanacak bir olay gerçekleşir. Yıllar öncesinden kalma bir ağaç kesildikten sonra oduncular tarafından kamyona yüklenirken, ağaç gövdesinin içinde mumyalaşmış bir köpek ile karşılaşılır. Araştırmacıların incelemeleri sonucunda köpek mumyasının bin dokuz yüz altmışlı yıllara ait olduğu ortaya çıkar. Köpeğin sincap gibi bir hayvanı kovalarken ağaç kovuğuna sıkıştığı tahmin ediliyor. Ağacın üst kısımlarına kadar çıkan köpeğin avını bırakmadığı, pençelerinin konumundan kendine geçene kadar tırmanmaya devam ettiğine inanılıyor. Bununla birlikte, ağacın içindeki mükemmel koşullar nedeniyle köpeğin yapısı bozulmadan kalabilmiştir. Normalde, vahşi hayatta ölen bir köpek bozulmaya yenik düşer ve diğer hayvanlar tarafından yenilir. Bununla birlikte, köpek bir ağacın içinde öldüğünden başka hayvanların erişebilmesi mümkün olmamıştır. Yükseklik nedeniyle de diğer hayvanların onu koklayabilmesi pek olası görünmemiştir. Stuckie adı verilen köpek, kestane ağacının içinde bulunmuştur. Kestane ağacının içinde hayvan dondurma işlemlerinde cesedin çürümemesi için kullanılan tanen bulunmaktadır. Ağaç havadaki tüm nemi emdiği için cesedin kurumasına da yardımcı olmuştur. Kuruyan ceset, tanenin de etkisiyle mumyalaşmıştır. Köpeğin cesedi tanenle kaplanınca çürüme durumu da engellenmiştir. Mumyalanmış ceset, nadir görülen görüntüsünün dünyaya gösterilmesi için müzeye götürülmüştür. Stuckie'nin mumyası Southern Forest World Müzesi'nde sergilenmektedir. Mumya, zarar görmemesi ve orijinalliğini bozulmaması için ağaç gövdesinden çıkarılmamaktadır.